Herkese selam. Bugünkü videomuzun konusu şirk ve nazar. Şirk nedir? Nazar nedir? Nazar var mıdır? Kur'an'da ayet var mıdır bununla ilgili? Kur'an'dan e, delili var mıdır? Veya nazardan korunma yolları nedir? Veya şirk nedir? Şimdi öncelikle şirkin tanımını yapalım. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çok uzun bir video olmayacak zaten. Çünkü önemli bir konu. Şimdi Kur'an'da çok açık ayetlerle belirtilir ki şirk üzere ölürseniz, tövbe etmezseniz, şirk üzere ölürseniz ebedi cehennemliksiniz. Müslüman da olsanız hiç fark etmiyor. Peki şirk nedir? Şirk Allah'a eş koşmak, denk koşmak. Yani Allah'ın vasıflarını bir şeylere yüklemek. Yani Allah'ın yaratıcılık gücünü bir nesneye, bir varlığa yüklerseniz bu bir şirk oluyor. Çünkü niye? Yaratıcılık özelliği sadece Allah'a mahsustur, değil mi? Peki nazarla nasıl şirk oluyor? Nazara inanıyorsanız şirk içindesiniz. Neden? Çünkü nazara inanıyorsanız mavi boncukların, o nazar boncuğu diye söylenen, adlandırılan küçük taşların sizi koruduğuna inanıyorsunuz. Yani Allah'ın korumacılık özelliğini bir taşa yüklüyorsunuz. İşte bu şirk oluyor. Çünkü bir taş nedir ki sizi korusun? El yapımı, insan yapımı bir taş, mavi. Neden mavi? Birazdan değineceğiz. Niye sarı, yeşil, kırmızı değil? Bu özellikleri taşa yüklüyorsunuz. Allah'ın korumacılık özelliği ve onun sizi koruduğunu düşünüyorsunuz. Halbuki bir taş sizi koruyamaz ki. Sizi koruyacak olan Allah'tır. Korunmak istiyorsanız dua edeceksiniz. Namaz kılın, dua edin. Yani Allah varken sizi başka kim koruyabilir? Bir taş mı koruyacak? Hatta onu altından yapıyorsunuz, bileklikler yapıyorsunuz, değil mi? Ee, bebeklere asıyorsunuz, nazar değmesin diye. Çocuğunuzun korunmasını istiyorsanız namaz kılın, dua edin. Bakara suresi yirmi yedi. Korunmak istiyorsanız dua edin. Namaz kılın. Başka ayetlerde ne diyor? Sabırla, namazla dua edin. Yani korunmak istiyorsanız dua edin. Bir taş sizi koruyamaz. İşte bu büyük bir şirktir. Şimdi bakın bütün çoğu iş yerinde, evlerde bu boncuklardan var. Ve bunun koruduğunu düşünüyorsunuz. İşte bu çok büyük bir şirk. Ve bu üzere, şirk üzere ölürseniz ebedi cehennemliksiniz. Ha namaz kılıyorsunuz, oruç tutuyorsunuz, hiç fark etmez. Allah bu günahı affetmiyor. Tövbe etmeniz lazım. Yani tövbe ederseniz kabul eder. Bilmiyordunuz. Bilmiyorum. Belki düşünürsünüz bu videodan sonra vazgeçersiniz. Yani nazar duası diye bir dua yok. Normal dua var. Normal dua edin, sizi her şeyden korur zaten Allah. Yani sırf nazardan korunmak için bir mavi boncuk üretilmiş.
Yani evinizde varsa ve ona inanıyorsanız ben atmanızı tavsiye ederim. Ha, ama dersiniz ki ya bu süs eşyası güzel duruyor, onun için astım. Yoksa beni koruyacağından değil. Ve o zaman şirk olmaz. O zaman süs eşyasıdır. Ama içinizden kalbinizden geçenleri Allah çok iyi bildiği için yani en ufak öyle bir kalbinizde varsa sizi koruduğuna dair bu bir şirktir. Buna Kur'an'dan delil getiriliyor. Kalem suresinin son iki ayetinde. Orada diyor ki Allah bu zikri duydukları zaman seni az daha gözleriyle devireceklerdi. Ya Allah Kur'an'da mecazi anlamlar çok kullanır. Yani orada çok öfkeli bakar, baktılar diyor. Sinirli baktılar Kur'an'ı duydukları zaman. Ya buradan nazar çıkmaz ki. Bu mecazi bir kullanım. Yani bazen değil mi insanlar bazen dikkat edin sinirlendiği zaman birbirine çok sert bakar. Yani böyle sanki öldürecekmiş gibi bakar. Ama belki öldürmeyecektir zaten. Sadece o bir bakıştır. Yani bunu alıp da nazar var, Kur'an'da ayet var. İşte şunları alın, bu duaları okuyun, korunun. Yok, normal dua edin, namaz kılın, dua edin. Allah sizi koruyacaktır. Tüm kalbinizle, tüm benliğinizle Allah'a yönelin. O taş sizi korumaz ki. İşte bu çok büyük bir şirk. Ve şimdi düşünün kaç milyon insan, belki de milyar, diğer İslam ülkelerine katın, insan şirkin içinde. Sırf bu taştan dolayı. Çok basit bir şey. İşte bunu İslam dinine soktular zamanında, artık kaç yıl önce bilmiyorum. Ama hala böyle gidiyor. Şirkin içindeyiz yani. Maalesef. O yüzden tövbe edin. Bu taşlardan varsa evinizden atın. Ya da süs için tutuyorsanız tutun. Yani süs olabilir. Kolye yapabilirsiniz. Güzel taş mavi diye. O zaman şirk olmaz. Ama koruduğunu düşünüyorsanız en ufak bir şekilde bu bir şirktir. Bir de bunu mavi gözlü insanlara söylüyorsunuz değil mi? Mavi gözlü birisi varsa nazarı değdi. Şimdi bakın, bir mavi gözlü, birinin mavi gözlü olması onun suçu değil. Ona bu kötülüğü yükleyemezsiniz. Yani bir bakış yaptı, nazarı değdi. Aa, mavi gözlü. O mavi gözü yaratan da Allah. O mavi gözlüyü yaratan da Allah. Belki de sizden daha hayırlı bir kuldur. Bilemeyiz. O yüzden İslam'da ırkçılık yasak. Çünkü bir karşınızdakinin belki Allah katında daha iyidir. Sizden daha iyidir. Benden daha iyidir. Yani Allah ne diyor? Anne karnında ayetlerde biz şekil veriyoruz, biz yaratıyoruz diyor. Yani Allah onu mavi gözlü yarattı diye ona bir kötülük yüklenmez ki. Bu da büyük bir günah. Mesela o yüzden zaten mesela e, insanların fiziksel görünüşüyle dalga geçilmez. En büyük günahlardan biri, çünkü Allah'ın yarattığıyla dalga geçiyorsunuz değil mi? Mesela bir insanın kulağı farklı olabilir, burnu, yüzü, yani kolu bir şey olabilir. Yani o yüzden fiziksel görünümleriyle insanların dalga geçilmesi çok büyük günah.
Çünkü Allah'la dalga geçiyorsunuz. Onu yaratan da Allah. O kaşı, gözü, burnu, kulağı, başı değil mi? Veya vücudun herhangi birini. Onu yaratan Allah. O yüzden en azından bir Müslüman bir insanın fiziksel görünüşüyle dalga geçemez. Geçmez. O yüzden mavi gözlüler de yani. O mavi gözlü olmasının onun bir suçu yok ki. Ha bazen ne oluyor? Diyor ki şu geldi, bir baktı, şu oldu. Olumsuz bir şey. Nazara değdi. Yo, o Allah'ın sınavı. Bakıyor, sen nazara mı inanıyorsun? Bana mı inanıyorsun? O taşın seni koruyacağına mı inanıyorsun? Benim seni koruyacağıma mı inanıyorsun? Bazen duyarsınız, evdeki taş çatladı mavi. Ya kötü yapılmış. Taşı, taşın artık neden yapıldıysa kötü bir taşmış, çatladı. Veya Allah çatlatır onu. Allah için zor değil ki. Seni dener. Heh, nazar çıktı dersiniz. Hemen bir taş daha alır asarsınız. Aa, koruyormuş. Bunlar hep Allah'ın sınavı. O yüzden bu mavi boncuk sizi korumaz. Sizi koruyacak tek kişi Allah'tır. O yüzden Allah'a namaz kılın, dua edin. Göreceksiniz ki korunacaksınız. Ama buna kalpten inanın. O yüzden şimdilik böyle bir uyarı diyeyim. Düşünün, bakın, araştırın. Yani nazar duaları falan yok. Normal dua edin ya korunmak için. Namaz kılın, dua edin. Başka yani ekstra fazla dualara da gerek yok yani. yüz kere oku, elli kere oku. Ya her gün namazını kıl, duanı ettiğin zaman zaten Allah seni koruyacaktır. Kalben Allah'a yönelmek lazım. Bugünkü videomuzun konusu da buydu. Bir tür uyarı. Tabii ki insanlar alır, almaz. Orasına ben bir şey diyemem. Ben sadece şirk konusunda insanların özellikle bu İslam aleminde şirkin içinde olduğunu söylüyorum. Daha farklı şirk çeşitleri de var ama videoyu öyle o kadar uzun tutmayacağım. Bu çünkü çok basit, bilinen bir konu. O yüzden bu konuda bir uyarayım dedim. Artık gerisi size kalmış. İyi düşünün bu mavi boncuklardan. İnşallah kurtulursunuz. Ee, öyle söyleyeyim veya dediğim gibi süs eşyası olarak tutuyorsanız, asıyorsanız asın, onda bir sakınca yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.